Değerli basın, kıymetli Çerkeşliler, gördüğünüz gibi Çerkeş mutfak kültürünü tanıtmayı 10 yıldır amaç edindik. Bunlarla alakalı her türlü çalışmayı ilçemiz için yapıyoruz. ÇERKEŞ'İN YÖRESEL LEZZETLERİNİ her daim ülkemize tanıtmak için elimizden geldiği kadar çaba sarf ediyoruz. Bizim amacımız sadece bunu tanıtmak değil, aynı zamanda ecdadımızın, geçmişimizin, babaannelerimizin, annelerimizin yaptığı yöresel lezzetleri, bu kültürü gelecek nesillere aktarmak. Bunun için de bu ürünlerimizi tescillemek için patent enstitümüze başvurduk ve bugün 6 ürünümüzün tescilini aldık. Yani bu demek oluyor ki artık gelecek nesillere Çerkeşimizin damak lezzetini, yöresel lezzetlerini çocuklarımıza, gelecek nesillerimize de hem uygulama tarzında hem de tatma tarzında aktarmış olacağız. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün severek yediği sırma baklavamızı görüyorsunuz. Aynı zamanda bayramlarımızda, özel günlerimizde, düğünlerimizde Çerkeşli hamarat hanımlarımızın, annelerimizin yaptığı baklavamızın coğrafi işaretini alarak gelecek nesillere de taşımış olacağız. Bunu artık tescillemiş olduk. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda tescil yaptırdık, coğrafi işaretimizi aldık. Ancak Çerkeş baklavasının biz sadece ülkemizde değil, Avrupa patentini, Avrupa tescilini de alarak tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bunun için de çabalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah başvurumuzu yaptık. En kısa zamanda sonuç almayı hedefliyoruz. Tabii aynı zamanda Çerkeş böreğimizi görüyorsunuz. Çerkeş böreği coğrafi işaretimizi aldık. Bunu Türkiye'nin farklı bir lezzeti olarak bu gördüğünüz Işıklar Konağı'nda, aynı zamanda kurmuş olduğumuz kadın girişimi, üretim ve pazarlama kooperatifinde bunu lezzetleri tadabilirsiniz. Böreğimiz çok farklı, farklı böreği, lezzetimizi coğrafi işaret alarak da geçmişimizden geleceğe aktarmak istiyoruz. Hem bunun yapım aşamasından her türlü bilgi ve beceriyi çocuklarımıza da annelerimiz öğretmiş olacaklar. Hiçbir yerde tadamayacağınız pırasa dolmamız sadece Çerkeş'te, Çerkeşli hamarat hanımların, kardeşlerimizin yapmış olduğu pırasa dolmasının da coğrafi işaretini alarak bunu da tescillemiş olduk. Yani artık coğrafi işareti aldığımız pırasa dolmasını da ölümsüzleştirmiş olduk. Yine Hiçbir yerde tadamayacağınız ve bizim bölgemizde lokum olarak geçen ancak Safranbolu tatlı lokumuyla karıştırılan fakat yine hanım kardeşlerimizin yapmış olduğu ekmek tarzındaki lokumu da farklı bir lokum. Tattığınızda bunu çok rahat görebilirsiniz. Bu lokumumuzu da coğrafi işaretini alarak Çerkeş'in coğrafi işaretini olarak tescillemiş olduk. Tabii bunun yanında bir ilçemizde bol miktarda yetişen badımamız var. Bu badımaktan da sadece Çerkeş'te yapılan bükmemiz var. O bükmeyi de Çerkeş badıma bükmesi olarak da gördüğünüz gibi tescilleyerek gelecek nesillere Çerkeş kültürünü, mutfak kültürünü ananesini aktarmak istiyoruz. Kim tatmadıysa badıma bükmesi mutlaka tatmalı. Yine Türkiye'de çok farklı bir lezzet olan, tadıldığında hakikaten bu lezzetin hiçbir yerde olmadığını görebileceğiniz, taklitlerinden her zaman sakınmanız gerektiğini söylediğimiz Çerkeş kurabiyemiz. Çerkeş kurabiyemizin de coğrafi işaretini alarak tescilledik. Bu ürünlerimizi biz gururla şunu söyleyebiliriz. Bu ürünlerimiz sadece coğrafi işaret alarak duvarlara astığımız coğrafi işaret değil. Bunların tamamı ilçemizde, köylerimizde, bölgemizde, tüm evlerde, bayramlarda yapılan, düğünlerde yapılan, özel günlerde yapılıp servis edilen, üretilip tükettiğimiz annelerimizin, kardeşlerimizin, bacılarımızın, eşlerimizin, bütün hanım kardeşlerimizin bildiği, yapabildiği ürünler ve sürekli olarak biz bunu yaşatıyoruz, bu kültürümüz. Şu an Çerkeş'te yaşayan bir kültür. Çerkeş yöresel lezzetleriyle ilgili bir kitap bastırmıştık. Bu kitapta bu yaptığımız lezzetlerin tamamının reçeteleri mevcut. Bu reçetelerle gelecek nesillere ürünlerimizi, yapılan ürünlerimizi aktarmak istiyoruz. Bu çok özel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha önce yapılmıştı ancak daha kapsamlı ve Çerkeş'in gerçek mutfak kültürünü yansıtan Osmanlı'dan günümüze Çerkeş mutfak kültürünü gelecek nesillere aktaracak olan bir kitapçığımız. Tabii bunlar bizim coğrafi işareti aldığımız 6 tane ürünümüz. Coğrafi işareti almadığımız ve başvuru yaptığımız ürünlerimiz de var. Örneğin Çerkeş peyniri, Çerkeş peyniri olarak bilinen ve ayrı bir tadı olan ve ayrı yapım şekli olan bir peynir. Çerkeş peynirimizi de inşallah coğrafi işaretini alarak tescillemiş olacağız. Yine Çerkeş balımız bölgemizin endemik bitkilerinden, çiçeklerinden özel Arılarımızın yapmış olduğu bir bal. Bu balımızın da coğrafi işaretini alarak inşallah tescilleyeceğiz. Bundan sonra sadece bunlar mı? Hayır değil. Bu kitapta bulunan Çerkeş yöresinde evlerimizde yapılan, geleceğe aktaracağımız olan ürünlerimizi de teker teker tescilleyerek, coğrafi işaretini alarak gelecek nesillere aktarabileceğimiz bir hale getireceğiz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Burada kardeşlerimiz, ablalarımız, onlarla beraber bu alın teri göz nuru ürünlerimizi tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz. İnşallah gelin gelin tadın. Tattığınızda zaten ayrılamayacağınız lezzetler olacak bunlar.
Efendim, adım Huriye Özener. Çerkeş Belediye'mizin coğrafi işaretler konusunda danışmanlığını yapıyorum. 2 yıl önce belediyemiz bünyesinde başlatılmış olan coğrafi işaretlerle ilgili saha analizi yapmak suretiyle birçok coğrafi işarete konu olabilecek potansiyel ürünler tespit ettik. Bununla birlikte Kalkınma Ajansımızın da destekleriyle beraber bu ürünleri öncelikle tabii ki Çerkeş bölgesiyle özdeşmesinden dolayı burada koruma altına aldık. Ve bugün Sayın Başkanımızın da açıklaması üzerine özellikle Çerkeş sırma baklavasının da Avrupa Birliği başvurusunu gerçekleştireceğiz. Yine balımızla beraber, bununla beraber peynirimiz de dahil olmak üzere Türkiye'de de tescil için başvurusu yapacağız. Bu arada şuna değinmeden geçmem mümkün olmayacak. Çünkü şu anda çekimini gerçekleştirmiş olduğumuz Işıklar Konağı 1800'lü yıllarda yapılmış olan, aynı zamanda Kurtuluş Savaşı içerisinde karargah olarak kullanılan, geçmişi olan bir konağımız. Dolayısıyla kültürel bir değeri, bu değerin de aynı zamanda mutfağa yansıması da söz konusu ve markalaşabilmek üzerine ve burada kurulmuş olan Çerkeş Kadın Kooperatifi bununla ilgili ciddi de çalışmalar da yapıyorlar. Biz de istiyoruz ki burada markalaşma süreçlerini Sayın Başkanımızın vesilesiyle kadın kooperatiflerimizin de desteğiyle birlikte start vermiş olduk. Özellikle şunu ifade etmek isterim. Kurabiye için her ürünün bir hikayesi vardır ki kurabiye de bunlardan bir tanesi. Hatta şöyle 2. Abdülhamit'in çok kıymet verdiği, değer gördüğü bir şefimiz tarafından bu tarafa gelince bir gönül hikayesine konu oluyor işin açıkçası. En nihayetinde Çerkeş'e geliyor ve buradaki bilgi ve birikimi tamamıyla Çerkeş bölgesine entegre ediyor, öğretiyor. Ve çok enteresandır. Gördüğünüz üzere bu S şeklinde bir kurabiyemiz var. Aslında o S şeklinin gelmesi söz konusu şefimizin buraya gelirken ki yoldaki o hareketli bir güzergahı, bununla beraber belli bir oranda olabilmesi de hasretin bitmesi anlamını taşıyor.
Biz bununla birlikte başladık. Sırma baklavamızı yapan yine aynı şekilde öğreten şefimiz ve özellikle 2 yıl öncesinde saha çalışmamız kapsamında ve tescilden sonraki süreçte bu ürünleri tadanların lezzeti nereden alabiliriz sorusuyla karşılaştık. Bu çok önemli. Onun için de bu kooperatifimizin harekete geçmesi ve kurulabilmesi gerekiyordu. Kooperatifimiz de kuruldu. Biz artık bunları dijital mecra dahil olmak üzere her yerden temin edilebilecek. Ama arzu ediyoruz ki Çerkeş'e gelsinler, Işıklar Konağı'nı görsünler, bölgeyi gezsinler ve buradan bu ürünleri satın alarak devam edebilirler.
İmparatorluk ve Cumhuriyet devlet yönetimimizin, yaşam tarzımızın önemli bir kadim merkezi olan Çerkeş'imiz bugün küllerinden doğmanın güzel örneklerinden bir tanesini daha yaşıyor. Medeniyetleri taşıyan, önemli, nesilden nesile taşıyan en önemli unsurlardan bir tanesi de gastronomidir. En nihayetinde bakarsınız bir ilçe dersiniz ama sahip olduğu gastronomiyi değerlendirdiğiniz zaman ciddi bir medeniyet kökenin olduğunu görürsünüz. Bu anlamda her konuda olduğu gibi kültürün dünü bugün yaşamak, bugünü de yarına taşımak adına projeci bir kafa yapısıyla çalışan belediye başkanımızı tebrik ediyoruz. Çerkeş'in bu güzel eserlerinden özellikle de bugün için gastronomide ortaya çıkardığı bu değerleri geleceğe taşıma anlamında hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Gönlü güzel olan herkesin katılacağına inanıyorum, yaşayacağına, yaşatacağına inanıyorum. Bunun bir diğer adı da sizlersiniz. Siz bunu daha güzel anlatırsınız. Bizden daha iyi biliyorsunuz. Hayırlı olsun. Başkanımızı tebrik ediyoruz. Çerkeşleri tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Tabii ben hepsini çok beğendim ancak pırasa sarması benim için en önemli favorim. Hepsi birbirinden güzel. Ama pırasa sarması benim için çok favori.
Bükmeyi çok beğendim. Börekleri çok güzel. Tabii kurabiyesi falan çok güzel yani. Tavsiye ederim herkesin gelmesini. Gönül rahatlığıyla herkes gelip tadabilir yani. Memnun kalırlar.
Evet, siz ne sıklıkla geliyorsunuz?
Kahvaltısına geliyoruz, bükmesine geliyoruz. Beğeniyoruz yani.